Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerimi. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, videoya hangi saatte denk geldik yazıyoruz ya da aklımızdaki kişinin baş harfini biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlarım da mutlaka abone oluyorlar. Çünkü niyetler o doğrultuda. Bugünkü açılımda aklınızdaki kişi ne durumda önce onu bir öğrenelim. Daha sonra da tam bu saatte sana olan hislerini okuyacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, kolektif bir okuma yapacağız biliyorsunuz. Evet, aklımızdaki kişi ne durumdaymış şu an onu bir okuyalım. Şimdi hayata aslında biraz kestirmeden gittiğinden bahsediyor kendiyle ilgili konularda. Emek vermek değil de kestirme yollar arayışına girdim hep aslında dedi. Ve burada emek sarf etmediğinden bahsetmişti. Sürekli bir kaçan enerjiden bahsediyoruz. Ben bunları yapamadım ve gitmeyi tercih ettim dedi. Burada esas olan aslında hiçbir anlamda emeğe dair, hayata yol almakla dair kendinden vermemiş bir enerjiden bahsediyoruz aslında ve bu konuda şu an kişi bir yol ayrımına düşmüş hayatında. Ne yapmam gerekliliğiyle ilgili bir karar vermem lazım diyor. Ve daha sonra da bu tip konuların aslında ona göre olmadığını fark etmiş. Yani ben diyor şu an şunu düşünüyorum. Evet, içinde bulunduğum durumlarla alakalı kalmalı mıyım, gitmeli miyim? Çaba sarf etmeli miyim yoksa kaçmalı mıyım? Bakın şu an için bu kişi bu konuyu düşünüyor hala kendi gündeminde. Çok olmuş bir enerjiden bahsetmiyoruz aslında. Daha çok bugüne kadar yaptıklarının hep kestirme yoldan, yani daha çok kaçmak olduğunu söylüyor kişi gündeminde. Ama bu konuyu düşünmeye başlamış. Yani yaptığım nedir yanlış olan ya da doğru olan diye düşünüyor. Ve şu an için diyor ki ektiklerimi biçiyorum hayatımın içerisinde. Neden ektiklerini biçiyor? Hep kestirmeden gittiği için değil mi? Emek vermediği durumlardan bahsetti ve sürekli gidiyorum dedi. Bakın arkadaşlar, hep aynı şey oluyor dedi. Burada sürekli tekrar ediyor olaylar ve ben ne yaparsam yapayım günün sonunda hep kaçıyorum diyor kişi. Çok ilginç. Kaçmayı da kabul eden değil mi? En azından bir insandan bahsediyoruz. Bir yol ayrımına kadar geldiğini, burada adaletsizlik ve haksızlık yaptığı durumları söylüyor. Başkalarına karşı yaptığım haksızlıklar var. Bugün bunu düşünüyorum ve son zamanlarda gerçekten çok üzüldüğünü ama her gecenin de bir sabahı olduğu kararına varıyor aslında. Özellikle şu anda düşünüyor dedik değil mi arkadaşlar? Enerjinize sağlık, endişeli ve tedirgin halleri var.
Kişi gündeminde şu an gerçekten endişeli. Şimdi bu kişinin normal, değil mi, kendine ait gündemiydi aslında. Adaletsizliğini fark etmiş, haksızlık yaptım diyor. Özetlemek gerekirse endişeliyim diyor. Ama bir yol ayrımına kadar geldim yaptıklarımla alakalı dedi kişi bize. Peki ne soracaktık? Hadi bakalım şimdi seni okuyalım arkadaşlar. Herkes bir yoğunlaşsın şöyle en sevdiğim renkli renkli çakra kartlarımızla, değil mi? Şimdi soracağız tam bu saatte seninle ilgili ne düşünüyor? Kolektif bir okuma arkadaşlar. Hadi bakalım seninle ilgili tam şu an neler hissediyor? Kalbini okuyacağız aslında, onu da söyleyelim. Şu an için evet, bu kişi bencillik yaptım dedim. Seninle ilgili konularda bencillik yaptım, farkındayım ve kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü sen benim hayatımda yıldız gibiydin diyor. Şanstan bahseder arkadaşlar. Sürekli aynı döngüye geliyorduk, sürekli gidiyordum dediği bir durumdan bahsetmişti kendi gündeminde. Ama biraz zamanla tekrar sizden şans isteyeceğini söyledi. Çünkü sizi özlemiş. Hadi bakalım arkadaşlar. Burada dikkat ettik mi, yol ayrımı, küs ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz ama fikirsel müthiş ayrılıklarınız var. Aynı şeyden bahseder. Seni özledim, yaptıklarım hataydı diyor kişi bize. Bu arada demek ki gündeminde bahsettiği de sizsiniz. Evet, duygusal olarak size ufak ufak bir şeyler sunmak istiyor. Yani bir merhabayla başlayabilir bir şeyler. Özledim kelimesiyle olabilir. Çok ufak adımları hissediyor şu an, bunu yapmam lazım sana dedi. Ama kendimle bile kavga ediyorum. Zaten seninle de tartışıyoruz dedi. Bakın burada hislerinde kendiyle de kavga eden bir enerji. Bu kişi kendiyle kavga ediyorsa sizinle zaten edecektir. Çünkü gündeminde kendi hayatıyla ilgili de sürekli bir karmaşadan da bahsediyor kartlar bize. Devam edeceğiz. Seninle ilgili kalbinden geçenleri okuyoruz değil mi? Duyguları, hislerini okuyoruz arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Şöyle bazı şeyleri bir akışa bıraktım diyor. Ve burada adil olmak, ikinci adil kartı geldi. Bakın adalet. Evet, adil olan konularla ilgili neler yapmam gerekiyor bunu bilemiyorum diyor kişi bize. Ve birlikte seni de çok özledim demişti. İkimizin ortak olarak birlikte bir yol almamız gerekiyor dedi. Bakın birlikte bazı kararlar ve birlikte bir yola doğru çıkmak istiyorum dedi. Ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Yapın bakım totemleri. Evet, hadi bakalım. Ben ruh eşi olduğumuzu düşünüyorum ve benim yolumu, yönümü aydınlatan sensin. Aslında sürekli seninle fikir çatışması yaşamamın sebepleri sadece seninle ilgili konular değil, kendimle ilgili konular dedi. Burada şunu alacaksınız arkadaşlar. Kişi kendiyle kavga eden bir kişi. Dolayısıyla birliktesiniz ya da ayrısınız fark etmez. Sürekli bir çatışma halinde olabilirsiniz. Ama burada yıldız kartını verdi, ışıl ışıl diyor. O da bir anlamda stardır, yıldızdır. Yani biraz zamanla bu durumları şu anda içinde her ne durumdaysanız düzeltecek aslında. Bundan söylüyor. Şimdi Hisleri onun yolunu ve yönünü aydınlatan biri olarak görüyor size. Sen varken diyor benim hayatımda her şey ışıl ışıl ve her şey şanslı oluyor diyor. Her kapı açılıyor bana diyor arkadaşlar aklınızdaki kişi ve şöyle bir akışta kaldığı zaman da diyor ki evet ben seninle mutlu oluyorum ve hazırlanıyorum aslında. Seninle olduğum zamanlara dair şu anda hazırlıklarım var dedi. Evet, şu an için gururdan ötürü sustuğum şeyler var. Neydi bu? Adaletsizlik yaptım ve benim hayatımda tek şansım sensin. Bakın, tek şansım sensin. Çünkü giden, biten ya da şöyle arkasını dönen bir enerjiden bahsediyoruz. Şu an biraz gururlu olduğu için kendine göre gurur tabii biraz geride durduğunu söyledi. Ve bu acıyı yaşamam gerekiyordu diyor. Evet, bu acıyı yaşamam gerekiyordu aslında. Gündeminde verdiği kart neydi? Yol ayrımı, ayrılık ya da fikirsel ayrılık. Bunu yaşamam bana şu anda farklılık yarattı dedi. Sürekli zihninden bazı şeyleri geçiriyor ve odaklandığım şey neyse diyor, bunu farkındayım. Neymiş bunun farkındalığı? Ruh eşi olduğunuzu farkında arkadaşlar. Aranızda kimyasal bir çekim olduğunu söylüyor. Hislerinde bunu fark etmiş. Ve burada bu aşk karşılıklı, bunu da biliyorum dedi. Her ne kadar fikir çatışması yaşasak da ben kendimle kavga eden bir enerji olsam da sen beni biliyorsun. Ve bundan kaynaklı olarak da her seferinde bir ortak noktada buluşmaktan bahsediyor arkadaşlar. Çünkü bu aşk karşılıklı, buna inanmak istiyor. Aklınızdaki kişi sizinle ilgili hislerinde. Bakalım, devam edelim. Sizi çok beğendiğini, hatta bu hayatın içerisinde ona ihtiyacınız olmayan bir enerji olduğunuzu söylüyor. Sizi bu kadar sağlam bir karakter olarak gördüğünü söyledi ve şu an evet mutsuzum diyor. Mutsuzum. Çünkü biraz şımarıklık yaptım. Senin bana sunduğunu almadım. Bir gözü ucu, böyle gözün ucuyla baktığını söyledi. Bir şımarık enerjilerde bir karttır bu. Evet, bu duygu durumunu kabul etmedim dedi. Aramızda üçüncü durum engelleri vardı ya da üçüncü kişi, herkes biliyor bu durumu. Bunu tekrar söyleyeyim mi? Üçüncü kişi bildiğiniz hayatında bir partner. Böyle bir durum yoksa üçüncü durum. Aile olabilir, kişinin işi olabilir, kendi kendine engel bile olabilir. Aranızdaki telefon engeli olabilir, sosyal medya engeli gibi gibi aramızda bunlar var dedi. Bundan kaynaklı olarak bunları değiştirebilmem için değil mi? Önce bir ufak ufak bir kafasında strateji geliştirdiğini söylüyor kalbinden geçenlerde. Hatta dedi ki arkadaşlar burada kişinin içinde bulunduğu üçüncü durumlar ailevi mevzular da olabilir. Söylediğimiz gibi medeni durumu sizden farklı olabilir ya da böyle değilse gerçekten kendi aile, anne, baba, kök konularıyla ilgili sıkıntısı olabilir arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin. Devam edeceğiz ve her şeyi artık kitabına göre yapmak zorundayım. Senin hak ettiğini vermek zorundayım. Sürekli adalet Kartları açtı değil mi? Ve gerçeğin dile gelmesi lazım. Sensiz mutsuzum ve şımarıklık yaptım. Gittim. Zaten gündeminde söylediği neydi? Sürekli aynı şeyi yapıyorum dedi. Değil mi? Gidiyorum, kaostan kaçıyorum aslında demişti bize. Ve bu üçüncü durum ya da üçüncü kişilerle alakalı konularda bir kenara kadar gelmiş, orada duruyor. Neler yapabilirim? Seninle böyle ufak ufak bir dediğimiz gibi kafasında stratejik bazı kurnazlıklar kurulacak sizinle olmakla alakalı. Ve yalnız burada bu kişi arkadaşlar derinlerde, daha derinlerde kendi mevzularını çözmesi gerekliliğini daha net anlıyor aslında. Bakın buraya kadar da adaletsizlik yaptığını farkında olan bir enerji. Arada üçüncü durum ya da üçüncü kişilerle kaynaklı olarak bir karar alamadığını söylüyor. Kalbinden geçenler ama ne? Aslında seninle olmam lazım. Bakın bu açılımda onun hayatında olmanız konusunda çok net bu aklınızdaki kişi ve diyor ki evet, istediğim şeyle yaşadığım şey ya da sana yaşattığım şey farklı. Bir kere fark ettim ki ya hayatımı değiştireceğim ya ben değişeceğim ya da hayata dair istek ve niyetlerimi değiştirmem lazım. Anladım ben dedi ve sadakatle ilgili konularda da bakın gündemin sizinle ilgili kalben ne geçiyor dediğimizde sadakat ve doğruluk herkes kadar senin için de önemli, bunu farkındayım dedi ve pişmanlığımdan ders aldım diyor. Araya giren ister istemez üçüncü kişi ya da üçüncü durumlardan kaynaklı olarak pişmanım dedi. Ama burada esas olan şu, sakın kalbini bana kapatma diyor. Evet, sakın bana kalbini kapatma. Bunları toparlamak istiyorum. Ve bana güvenmekte sorun yaşıyorsun. Derinliklerde bir yerlerde farkındayım diyor. Ama haklılığınızı da söylüyor aklınızdaki kişi. Güvenle ilgili sorunlar, üçüncü durum, üçüncü kişi engelleri. Bu videoya denk gelen kolektifimde çok fazla var arkadaşlar. Devam edelim kalbinden geçenlerde onaracağım dedi. Yapın bakalım totemleri. Onaracağım, kalbini alacağım, gönlünü alacağım diyor aslında bize ve taşları tekrar bakın yıkılan bütün taşları sıfırdan yeniden inşa edeceğim. Çünkü sağlam olmamıştı bu durum dedi, değil mi? Burada bu konunun aslında sonuna kadar geldiğini, bu durumla alakalı kafasındaki planlardan, projelerden bahsetmişti bize. Nasıl onarabilirim? Demek ki bu acıyı yaşamam da gerekiyordu, bu ayrılığı ya da bu küslüğü. Çünkü bir şeylerin farkında olmam gerekiyordu dedi. Daha yüksek bir güç ve benlikle bu durumu kalpten geçen arzusu bu, daha yüksek, daha arzulu, daha halledebilir, daha yetkin biri olmak istiyorum bu konuda dedi sizle ilgili. Çünkü kendini sen olmadan diyor arkadaşlar yetim hissediyor. Kartlar bu şekilde söyledi. Özellikle yoksunluk enerjisini vermişti zaten. Her anlamda ihtiyaç duyduğu hiçbir şeyin aslında sen olmadan diyor size bana sunulmadığını farkındayım. Çünkü sen çok fazla veren enerjisin. Sevgi, saygı, sadakat değil mi? Burada söylediğinde özellikle de ne dedi? Sadakat konularıyla alakalı dedi.
Sadakatsizliği kendinin yaptığını söylüyor zaten. En büyük sadakatsizlik de arkadaşlar üçüncü kişi olmasına gerek yok biliyorsunuz. Bakın ben hep kestirme yoldan gittim. Gündeminde bunu çok net anlattı aslında. Böyle bir şeylerden kaçmak istediğim zaman hemen gidiyorum dedi. Orada da bir yol ayrımına geliyorum. Aslında olması gereken bir durum değil ama ben bunu yapabiliyorum demişti değil mi gündeminde? Burada özellikle kişiyle alakalı sadakatsizlik, verdiği sözleri tutamama ya da işte yalanlar söyleme, araya üçüncü durumları sokma, bazı şeylerin bir kaos olduğu zaman aranıza direkt engelleme gibi durumlar. Bunlar üçüncü durum engelleri. Kişi aslında orada biraz basiretsiz kaldığından bahsediyor. Olayları, kaosu yönetebilme potansiyeli olmayan birinden bahsediyoruz. Burada potansiyeli mi yok, yoksa gerçekten istemiyor mu? Normal yapısı mı bu? Bilmiyoruz değil mi? Bu kolektif okuma olduğu için arkadaşlar çoğunuz uyumlanır ama şimdi aklınızdaki kişi gerçekten nasıl onu bireysel danışmanlıklarda anlıyoruz. O nedenle ilişkinizle alakalı bir danışmanlık mutlaka almalısınız arkadaşlar. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız Shorts videolarında WhatsApp iletişim numaramdan yazarak bilgi alabilirsiniz. Şöyle biraz daha devam edeceğim. Evet, iyileşiyorum dedi. Bazı şeyleri iyileştirmem lazım. Kabuk değiştirmem lazım. Yani bu gitme zamanım kendime göre bir zaman. O gitme zamanım geldiğinde gitmemeliyim. Olayları kestirme değil de yol ayrımına kadar getirmeden iyileştirmeliyim diyor kişi bize. Ve çözümün yakın olduğunu bunu da vaat ediyor. Kalbinden geçenlerde. Hatta biraz özgürleşmek istedim, geride durmak istedim. Kaçışlarım aslında özgürce kararlar verebilmek için diyor kişi. Burası önemli. Ayrı düşmek bazen olması gerektiği için. Bakın sürekli şundan bahsediyor. Şu an neyse belki de onu yaşamamız gerekiyordu zaten diyor. Evrenin de onu uyardığından bahsediyor aslında ve günün birinde evet biliyorum ki hesaplaşacağız dedi. Bakın kalbinden de geçenlerde bunu söylüyor. Diyor ki bir hesaplaşma olacak ikimizin arasında dedi arkadaşlar. Bu hesaplaşmada bakalım karşılıklı neler söylenir diye bir soralım mı arkadaşlar? Hadi bakalım bir de böyle bir şey yapalım. Bu hesaplaşma geldiğinde karşılıklı birbirinize ne söylersiniz aslında? Önce onu bir okuyalım. O ne söyleyecek size? Depresyon. Evet iyi değilim aslında. Bunu bil istiyorum. Aramızda evet bazı mevzular vardı. Ciddiyete doğru giden ilişkide. Veya aklınızdaki kişinin arkadaşlar bildiğiniz başka bir partnerin medeni durumu sizden farklıysa eğer oradaki bu üçlü ilişki içerisinde onun depresyona girdiğinden bahsediyor. Böyle bir durum yoksa size vaat ettiği şeyleri yapamadığından kaynaklı olarak yalnızlık hissettiğini söyleyecek size ve yorgunum. Bakın aklınızdaki kişi çok fazla böyle bir yorgunluk enerjisi içerisinde size şu anda çok katacabilecek bir şey yok aslında. Durumu böyle ifade edecek.
Yorgunum bu durum. Çünkü güvenini sarstım. Evet, bazı şeyleri söylemedim ya da yalan söylemedim. Bazı konuları siz açığa çıkarmış olabilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili senin güvenini kaybettim diye bir konuşma yapacak aslında diyor. Kalbinden bunlar geçiyor sizle ilgili. Evet, bakalım siz ne diyorsunuz? Ona ne diyeceksiniz? Evet, araya engeller koyuyorsun. Sürekli bunu yapıyorsun. Ve burada özellikle üçüncü kişilerden kaynaklı veya üçüncü durumlardan kaynaklı olarak kıskançlık enerjisi çalıştırmama sebep oluyorsun. Yani konuları anlatmak yerine engellemek, gitmek konusu daha tedirgin edici diyorsunuz karşı tarafa. Özellikle kıskançlıklarla ilgili konularda ve geçmişte yüzleş, sürekli benim sana yaptığım güzelliklere bak, bir de senin bana yaptığına bir bak diyecekmişsiniz. Arkadaşlar, böyle de karşılıklı çok net bir konuşma ve bu durumda karşı tarafa ben eğer size karşı bir saplantı geliştirdim bana diyorsa eğer ya da takıntılı bir ilişki, aslında diyecekmişsiniz ki benim bu durumumun sebebi sensin. Beni bu duruma sen getiriyorsun diyecekmişsiniz şu an arkadaşlar kalbinizden geçenlerde. Peki ortak enerjiye bakalım nasıl destekleyecek? Hadi bakalım, ortak enerjide aşk dedi. Evet, aslında birbirinize karşı çekiminiz olduğunu söylüyor. İki tarafın ortak enerjisi. Öyle ya da böyle şu an ne yaşıyorsanız yaşayın aslında bir aşktan kaynaklı olduğunu söyledi ortak enerji de bize. Peki şuradan da bir ortak enerjiye bir kart isteyeceğim. Bakalım o ne diyecek? Evet, geceyi, dişil enerjiyi, belirsizliği, korkuları, korunmayı, korunma isteğini sonlandırmaya karar vermeyi anlatır. Korkulardan çıkmaktan bahsediyorsunuz. Yani iki tarafın da aslında korkuları var. Ve iki tarafın ortak enerjisi de bu konunun artık sonlanması. Bu hayatı böyle siyah değil de daha güzel şeylerle süsleyelim ve korkmayalım artık. Ve ilişkimizi koruyalım durumu var ortak enerjide. Tabii burada ortak enerjide derken sizin enerjiniz bu anlamda daha yüksek ama karşı tarafta aşk dedi. Şimdi burada bir şey söyleyemiyoruz. Kalbinden geçenleri, sizinle ilgili hislerini okuduk aklınızdaki kişinin. Üçüncü durumların bu konuya engel olduğunu da söylüyor. Bu arada üçüncü durum kişinin kendisi. O nedenle o da o kısımda bir bahane olarak da üretebilir onu. Örneğin kişi ilişkide biz demek istemiyordur ya da yapamıyordur arkadaşlar. İlişkiyi çok fazla sizin kadar benimsemiş ve bu ilişkiye sarılmak istemiyor bir enerji de olabilir. O nedenle aslında dönem dönem hep kestirip gitmekten bahsediyor. Kestirme yollardan gitmekten bahsediyor. Ama şunu söyleyebiliriz. Bu açılıma denk gelen arkadaşlarım gerçekten Aranızda bir kimyasal çekim var. Ortak enerji bunlardan bahsediyor bize. Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişinin kalbinden geçenleri okuduk değil mi? Hislerini. Güzel bir okumaydı ama karşılıklı konuşmanız da gerçekten takdire şayandı. Evet, benim kolektifim beni bu duruma sen getirdin aslında. Bugün bu videoyu seyreden arkadaşlarım ne zaman denk gelirseniz mutlaka kendinize bunu da soruyorsunuz. Ben durup dururken kıskanmıyorum ya da araya bu engelleri koyuyor, bazı şeyleri ifade etmek yerine kaçmayı seçiyor ve geçmişte yüzleşsin, beni bu duruma niye getirdi veya o getirdi. Bakın karşı tarafı böyle bir konuşma birçoğunuz yapacaksınız, onu da söyleyeyim. Çünkü ilişkide belli bir zamandan sonra bu kadar derin ve depresif yaşadığınızı karşı tarafa anlatacaksınız. Yani ben böyle değildim aslında ama senin bana tavırların böyle yaptı diyebilirsiniz. Kolektif bir okuma arkadaşlar. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle beğenenlere, yorum yazanlara, abone olanlara, bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.